Buyurunuz. Teşekkür ederim. Gönlünüz genç.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, biz teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Rahatsız olmayın, buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Buyurun. İyisiniz.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Evet. Maşallah.
Seni gördüm daha iyi oldu Vali Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı akşamlar. Hoş bulduk. Ben de tebrik ediyorum. Hoş. 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü olarak kutlanıyor. Bu vesileyle bir araya geldik. Biz de size olan sevgimizi, sadakatimizi, saygımızı, hürmetimizi göstermek için böyle bir yemek programında beraber olduk. Öncelikle sizlere bu güzel davete katıldığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bir neslin devamı ve sağlıklı olarak sürdürülmesi, bir toplumun yükselmesi, bir devletin, bir ülkenin gelişmesi için bazı şeyler lazım. Bunların en başında gençlerin, çocukların büyüklerine sahip çıkması, geçmişini unutmaması, köklerine bağlı kalması ve onlara hürmeti, saygıyı eksik etmemesi çok mühim. Bizim de devlet olarak yaptığımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konudaki hassasiyeti çerçevesinde büyüklerimizi el üstünde tutmak, adeta baş tacı etmektir. Toplumumuzun en çok ilgi gösterilmesi gereken, en çok alakadar olunması gereken kesimler arasında büyüklerimiz, yaşlılarımız da var. Biz sizleri bir tecrübe ağacına benzetiyoruz. Hayatın her türlü zorluğunu yaşamış, bütün badireleri atlatmış, çocuklarınızı, torunlarınızı yetiştirmiş olarak, onları hayata hazırlamış olarak geldiniz ve şimdi de bizlere tecrübenizle rehberlik ediyorsunuz. Bu çok önemli. İnşallah bizler de sizlerin yaşına böyle sağlık içinde, tecrübemizle, sağlığımızla kavuşalım. Biz kapımız, yüreğimiz, kalbimiz, gönlümüz her zaman sizlere açık olacak. Böylesine güzel bir ortamda sizlere en iyi dileklerimizi, sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz ve sizler nezdinde Şanlıurfa'mızda yaşayan bütün büyüklerimizin, bütün bize yol gösteren, rehberlik eden Yaş alan büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz. Her biri bizim için çok kıymetli, çok değerli. Biz de sizlere devletimizin bu güler yüzünü, samimi ve tabii yaklaşımını göstermiş oluyoruz. Sizler var oldukça biz sizlerden ilham alacağız, güç alacağız, cesaret alacağız. Siz son güne kadar, hayatta bulunduğunuz son ana kadar inşallah bizden hep sevgi ve saygı göreceksiniz. Toplumumuz değerleriyle, maneviyatıyla bunu yaşatacak. Urfa'da da bunun en güzel örneklerini görüyoruz. Yaşlılarına, büyüklerine sahip çıkan bir toplum olarak Urfa'yı biliyoruz. Bu güzel örneklerin çoğalması bizim için toplumumuzun güçlenmesi, ayakta kalması, milletimizin bekası için çok önemli. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Uzun, sağlıklı ömürler diliyorum. Sağ olun, var olun. Bunlar birer hediye.
O başka insanlar orada
Teşekkür ederim. Hayrını kabul etsin.
Oraya.
Birer hediye. İnşallah değişik projelerde, değişik ortamlarda eşim de çok selam söyledi. Ben tekrar selam vereyim. Rica ederim. Evet. Teşekkürler. Çok sağ olun. Şöyle teşekkür. Daha sonra yine görüşeceğiz inşallah. Evet. Allah razı olsun. Allah size de sağlık, sıhhat versin.